Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hikaye Perisi. Sizlerle harika kitaplar okumaya devam ediyoruz. Bugünkü kitabımızın adı Tavşancık ve Gece Macerası. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Ormanın derinliklerinde minicik bir oyukta tavşancık akşam yemeğini yiyordu. Yatma vakti neredeyse gelmişti. Tavşancık leziz havuç çorbasının son kaşıklarını hüpürdetmekle meşguldü. "Anneciğim, ormandaki bütün hayvanlar hava kararınca uyur mu?" diye sordu tavşancık. "Hayır," dedi annesi. "Bazıları gün boyu uyur ve gece olunca ayaklanır." Tavşancık gece boyu uyanık kalmanın çok heyecan verici bir şey olduğunu düşündü. "Gece dışarı çıkan hayvanları görebilir miyim? Lütfen anneciğim," dedi. "Gece tavşanı olmak istiyorum ben. Lütfen, lütfen." Annesinin şişleri tık tık birbirine çarpıyordu. "Tamam," dedi. Örgüsünü bir kenara bıraktı. "O halde gece hayvanlarını görmek için beraber bir yürüyüşe çıkalım." Tavşancık gece macerasına koyulmak için sabırsızlanıyordu. Hevesle oyuktan dışarı zıpladı. Dışarıda gökyüzü turuncu ve pembe renklere boyanmıştı. "Ne kadar da güzel," dedi tavşancık. "Yanımdan uzaklaşma," dedi annesi. Ön kapıyı kapattı. "Birbirimizden ayrılmayacağız, tamam mı?" Tavşancık bir süre annesinin yanında zıp zıp ilerledi. Ama sonra gözüne tuhaf bir şey çarptı ve gördüğü şeye yakından bakmak için hoppada koşup uzaklaştı. Orada çiçeklerin arasında tuhaf mı tuhaf bir diken topu yatıyordu. Tavşancık çömeldi ve dikenli şeyi kokladı. Diken topu birden açılıverdi. Ortaya minik bir yüz ve dört paticik çıktı. "Merhaba, ben Kirpi," diye ciyakladı yaratık. Kirpi yerde yuvarlanmaya başladı. Tavşancık durur mu? O da kirpiye katıldı. Kıkırdayarak, "Bu çok eğlenceli," dedi. Ama üstüne yuvarlanınca kirpinin dikenleri tavşancığın patisine battı. "Ah, acıdı," dedi tavşancık. Annesi tavşancığın patisini ovaladı. "Geçti canım," dedi. El ele ormanın içindeki patikada yürümeye devam ettiler. Kısa süre sonra küçük bir göletin kıyısına geldiler. Bir ördek gagasını kanatlarının altına sokmuş uyuyordu.
Gece tuhaf sesler doluydu. Ulumalar, ötüşler, kanat sesleri, çığlıklar ve havlamalar duyuluyordu. "Bu sesler de ne?" diye sordu tavşancık. Korkmuştu birazcık. "Gece hayvanlarının sesleri," dedi annesi. "Korkacak hiçbir şey yok." Aniden kocaman karanlık bir gölge tavşancığın hemen üstünden uçtu. İri ve tüylüydü. Garip sesler çıkarıyordu. Huk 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 huk. Minik tavşancık kendini çalıların arasına attı. "Anneciğim, canavar!" diye haykırdı. "Korkma tavşancık," dedi annesi. "Bu yalnızca bir baykuş. Sana zarar vermez." Ama tavşancık annesini dinlemiyordu. Zıp zıp zıplayarak gölgelere boğulmuş patikada koşturdu. Birden siyah beyaz tüylü bir şey oyuktan başını çıkardı. Doing! Tavşancık tüylü şeye tosladı. "Ay!" diye bağırdı. Suratsız mı suratsız bir porsuk. "Önüne baksana." Tavşancık sızlayan burnunu ovuşturdu. Ufarak kulakları düştü, üzülmüştü. Bu gece hayvanları pek arkadaş canlısı görünmüyordu. Tam o sırada minik yarasalar yanından uçtu. Tavşancık onları komik bulmuştu. Yarasalar onun kulaklarının, pofuduk beyaz kuyruğunun etrafında uçmaya başladı. Tavşancık kahkahalar atarak onları kovaladı. Tavşancık, "Anneciğim, neredesin?" diye ormana seslendi. Öyle başı dönmüştü ki hangi yoldan geldiğini çıkaramıyordu. Zıplamaya çalıştı ama sallandı, sendeledi ve pat diye poposunun üstüne oturdu. O sırada gözüne ağaçların arasındaki turuncu bir şey çarptı. Turuncu canlı bir iki adım atıp ay ışığına çıktı. Bu büyük, kızıl ve gür kuyruklu bir tilkiydi. "Bak sen, bu minik bir tavşan değil mi?" diye sırıttı sinsi tilki. "Gecenin bu vaktinde tek başına ne yapıyorsun buralarda?" Tam o anda anne tavşan ağaçların arasından zıpladı. "Tek başına değil, ben varım yanında," diye bağırdı. Korkuya kapılan tilki koşarak ormana daldı. Tavşancık ve annesi kaçan tilkinin arkasından baktılar. "Böyle koşup uzaklaşmamalısın tavşancık," dedi annesi.
Artık eve gidebilir miyiz anneciğim, diye sordu tavşancık. Gözleri kapanıyordu. Yoruldum, yatağımı istiyorum. Annesi ona sımsıkı sarılıp "Tamam canım," dedi. "Hadi evimize gidelim," dedi. "Seni bir güzel sarıp sarmalayayım da mışıl mışıl uyu." Mini minnacık tavşan oyunun içinde yumuşak yatağında tavşancık bu gece ormanda gördüklerini düşündü. Esneyerek battaniyesini çenesine çekti. "Bence gündüz tavşan olmak daha iyi," dedi. Annesi gülümsedi, alnını öpüp gece lambasını kapattı. "Tatlı rüyalar benim biricik bebeğim." Çocuklar, tavşancığın gece macerasını umarım sevmişsinizdir. Yepyeni hikayelerde yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.